O ip benimle şereflenecek. Tutuklandı yetmiş dokuzun karanlığında. Bir milletin sesi olmuştu tek başına. On bir ay boyu gece gündüz işkence. Oysa o bir adımdı Turan'a, bir meşaleydi karanlıkta. Oydular gözünü, söktüler dövmesini. Ay yıldızını parçaladılar. Fakat yılmadı, hiç yılmadı. Kanını süzdüler damar damar. Asla susmadı, susmayacaktı. Çünkü o bir haykırıştı. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Milletim, dilim, ırkım için varım. Malım, mülküm milletin olsun. Benim adım artık Türkmenin feryadı olsun. Ve bir gün hakimin önüne çıktığında, yedi kez idam dediklerinde dişini sıktı, elleri titremedi. Bu ip beni incitir diyerek kendi dişini söktü ve o ip için dedi ki, o ip benimle şereflenecek. Ayakkabısını çıkardı, zulmün suratına fırlattı. Benim şerefimle, ben, ben şerefimle ölüyorum. Sense bir gün paramparça olacaksın. Bu dünyada yanacaksın, ahirette de ateşin bitmeyecek. Ve yürüdü. Andolsun mavi asmanın sana diye marşla yürüdü. Gururla, onurla yürüdü. İpe değil, şehadete yürüdü. O ip sarktı gökten yere, o yürek sarktı yerden göğe. Kurtuluş ordusunu kurdu. Turan için, Türkmenin uyanışı için, dil yaşasın, soy unutulmasın diye gençleri eğitti. Ama velakin mahkemede hepsini kendine bağladı. Hepsini ben yaptım. Suç benim. Onları ben zorladım. Suç değil bu. Bu bir milletin yeniden doğuş çağrısıydı. Ama ne bilsin cellat, neylesin köre seslenen güneş.
Babam, senin bıraktığın yetim bizdik. Senin ardından sokakta taşlanan bizdik. Senin malını yiyenler bugün bize varlıkla boğanlardı. Senin mirasını yediler ama senin adını silemediler. Bugün o halk senin ekmeğini yiyip sana ihanet edenler doymak bilmedi, utanmak bilmedi ama biz bildik. Biz senin evladınız. Ben senin kızınım. Ben susmam, ben haykırırım. Ben, ben öğretmen oldum baba. Çocuklara yalnızca harfleri değil, onuru, ırkı, vatanı, dili öğreteyim diye ben büyüklük istemedim. Milletime insanlık öğretmek istedim. Çünkü senin yolun buydu. Senin davan buydu. Benim kanımda senin kanın var baba. Ve şimdi dokuz Temmuz geldiğinde yıldızlar yere daha yakın olacak. O gün ip değil sarkacak gökten, babamın adı yankılanacak. Mehmet Korkmaz, Mehmet Korkmaz, Mehmet Korkmaz, Mehmet. Ve tüm dünya bilecek. Türkmen kanı ucuz değildir. Turan hayali susturulamaz. O ip seni incitmedi baba. O ip seninle şereflendi. Ben babamın kızıyım. Ben babamın kızıyım.